Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere beraber e, geçen bölüm bunu çektik yine. Bugün e, yine çekeceğim. Bakın böyle. Yani Real Madrid'iz ama takımımızın adı Döner F C. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü en sevdiğim yemek döner. E, böyle yani. Bu kadar. Şimdi hemen hız kesmeden maça başlayalım. Bu arada takıma Vinicius Junior yerine Arda Güler aldım. Arda Güler. Tabii ki de. Türküz. Doğruyuz. Evet. Maça başladık. Karşıdaki takımı çok kolay yenebileceğimi düşünüyorum. Stadyum tıklım tıklım. Sağımızda, evimizde e, rakip takımı yıkmak istiyoruz ve maça başladık. Bellingham, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler geçti. Arda Güler çekti. Arda Güler gole gidiyor Arda Güler. Direkt Arda Güler. Çok iyi vurmuştu. Ama olmadı. Şimdi Mbappe dışarıya. Güzel geliyoruz. Yükleniyoruz. Evet. Erkenden golü bulacağımıza inanıyoruz. Evet. Şimdi Pogba indiremedi. Pogba aldı sen onu. Pogba çok rahat aldı. Adeyemi topu kaptı. Pogba haydi ve serbest vuruş. Kart çıkmadı. Adeyemi direkt vurdu. Kimseye değmeden top Buffon'da. Buffon başlattı. Mbappe, Bellingham geriye döndü. Theo Hernandez. Hernandez Arda Güler'e mükemmel pas. Arda Güler. Arda Güler neler yapıyorsun? Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Hayır. Arda Güler çok iyi gitmişti. Ama gol olmadı. Şimdi Theo Hernandez. Theo Hernandez gol! on dokuzuncu dakikada Theo Hernandez Arda Güler'e sarılarak sevincini yaşadı. Çok hızlı, çok iyi. İlk yarıda önde başladık maça. Mbappe.
Solda Arda Güler'i gördü. Pardon, sağda. Arda Güler. Arda Güler. Mbappe pas istedi, vermedi. Arda Güler yine kaleci. üç oldu bu, üç. Salah. Salah. Salah geçti. Salah dışarıya. Güzel bir denemeydi. Yine iyi yüklendik. Ama golü bulamadık. Hernandez indirdi. Mbappe. Mbappe çok iyi sıyrıldı. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe karşıyla karşı karşıya. Mbappe hayır. Bunu da atamadık. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ya nasıl atamadık bunu ya? Pogba indiremedi. Adeyemi. Sukuse. Şimdi Sears'ın çok güzel bir pas. Sears gidiyor. Sears geçti. Sears Pogba çok iyi aldı o topu. Evet. Korner. Ay, Ward. Ward şimdi kullanacak. Bak elle bir dakika. Sears. Lan Buffon çok iyi uzandı oraya. Ve golü bulamadılar. Şimdi Sears. Sears yapma. Yapma, yedik. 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 Buffon sinirli. Fred Sears. Adamlar tabii atar. Yani atamayanı atarlar. Bellingham. Sears neler yapıyorsun sen Sears? Pogba. Arda Güler'e. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler gidersin. Arda Güler. Haydi son şans. Arda Güler. Of, Adeyemi. Çok iyi kaptı o topu. Arda Güler tekrar. Tekrar Arda Güler. Hayır, bir daha Adeyemi. Taç atışı kullanacağız şimdi. Artı bir uzatma. Hernandez Arda Güler'e. Arda Güler çok iyi çalım. Arda Güler. Gol! Mükemmel gol. Mükemmel gol. Bu nasıl bir gol? Bu nasıl bir gol? Arda Güler. Vücut, çok iyi bir vücut çalımı attı şurada. Arda Güler. Şurada mükemmel bir çalım devamında Vurdu. Ve köşeye. Mükemmel gol gerçekten. Çok iyi vurdu ya. İşte ya. İşte Türk gücü. Mükemmel. iki bir.
Two goals to one now. Oh, great first half. Let's hope for more of the same.
Evet. İkinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci yarı başladı.
Both teams have scored there.
iki bir öndeydi ilk birinci yarıda derken Haaland çok iyi kaptı. Haaland gidiyor. Haaland. İçeride Bellingham. Bellingham. Bellingham.
And rightly so.
üç oldu.
Great stuff.
üç oldu. üç oldu. Jude Bellingham. Haaland'ın asistiyle mükemmel bir gol gerçekleşti orada.
That goal makes it three one. Will they get back into this?
Ve çok iyi.
Really.
Üçüncü golümüzü attık. Arda Güler bir daha mı geliyor? Bir daha mı geliyor? Arda Spence.
Into opposition there.
Güzel kaptı. Riske atmadı.
Well, the players are warming up on the touchline.
Theo Hernandez.
Is it time for a change?
Şimdi Mbappe. Mbappe. Ortada Haaland var.
Mbappe.
Haaland ama e, kaleci iyi uzandı, aldı o topu.
By the goalkeeper. Cleared forward by the goalkeeper.
Bialkowski. Uzun top. Alexander Arnold nereye?
Throw in here.
Kötü bir kafa vuruşu geldi. Chambers. Ward. Ward gidiyor Ward. Spence. Muhammed Salah çok iyi kaptı o topu. Haaland'dan Mbappe'ye. Mbappe dört mü geliyor? dört mü geliyor? Mbappe. Mbappe. Bellingham'a Bellingham.
Out of play.
Ya yapmayın şöyle şeyler ya. Bellingham ne yapıyorsun?
They're still going for more here.
Abi gördünüz mü? Ben kaleye doğru durdurun bakın ya. Nasıl olmadı ya? Ciddi sinirlendim. Şimdi Arda. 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 Arda hocam. Gör bunları ya.
Oh, it's a yellow card. He'll have to be careful now.
Kaç oldu bu adamın? Ki şimdi Salah.
And Salah with the free kick.
Sen bir Arda. Arda'ya sar istersen. Arda. Arda. Arda direkt.
Gets the header in.
Direkt ve gol.
Back to that, driving it into the top corner.
Arda Güler. Vuruşu direkten sekti. Çok iyi vurdu. Direkten geri gelen top Haaland'a. Haaland kafayla kalecinin uzanamayacağı yere çok iyi bir gol.
Another good ball.
dört bir. Adeyemi. Sukuse.
Muhammed Salah çok iyi. Muhammed Salah. Salah. Salah kendisi gitmeyi tercih etti. Salah. Orada Haaland'ı gördü. Haaland. Chambers iyi kapattı ve zaten offside.
Oh, that one looked tight. Let's see the replay.
Ama Chambers da şimdi iyi kapattı gerçekten.
Now is grab a consolation goal.
Selina.
There's not much time left, and it seems all over.
Adeyemi. Adeyemi Bellingham. Çok iyi. Ve Mbappe Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler boşluğu açalım attı. Arda. Arda gidiyor. Arda. Arda çekti. Arda. Arda hoca penaltı. Penaltı. Hoca ver kırmızıyı. Kırmızıyı ver. Kırmızıyı.
Arguments there from the players.
Kırmızıyı ver.
Well, the pressure.
Yeter ya. Bırakın Arda'ya. Haydi Arda. Lütfen. Haydi Arda.
Oh, he must score.
Hayır.
Good work. So close.
Arda. Offside.
Not much in it there at all.
Yapma Arda ya. Arda yapma be. Yapma ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Arda. Gel Arda. Tekrar Arda. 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 Arda yine penaltı.
Spot, it's a
Yine penaltı. Arda sakatlanıyor. Adamın üçüncü faulleri ya. Mbappe Arda'ya bırak. Arda'ya bırak, Arda'ya. Ve Arda telafi ediyor. Öteki penaltısı için özür diliyor. Arda Güler. İkinci gol geldi. Ve artık düdüğü bekliyoruz. Son düdüğü bekliyoruz. Son düdüğü gelsin artık. Pogba çok iyi aldı. Ne yapıyorsun Pogba? Arda Güler şu Adeyemi bir kay. Adamsın be. Hoca son düdüğü bekliyoruz. Ve ikinci yarıyı bitiren düdük geldi. beş bir. Arda Güler maçın adamı.
performance from a player.
İşte bu adamı boşuna almadık. beş bir mükemmel bir maçtı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Geçen videomda on beş like'da link verecektim. E, bu videoya da on beş like gelsin. Linki vereceğim. E, görüşmek üzere. Bir tane daha bu videodan atabilirim. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.